Kanalıma hoş geldiniz. Evet hanımlar, bu videomuzda bu güzel bereyi yapacağız. Sayılarıyla detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu modelden sadece bere değil, dilediğiniz her şeyi örebilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi 10 yaşa kadar rahat olur. Beremizin büyüklüğü. İki renk görmüş olduğunuz gibi. Dilerseniz farklı renklerde kullanabilirsiniz. Her modele değişik bir renk. İp farkı, tığ farkı, örmesi değişebileceği için santimiyle vermeye çalışacağım. Evet, şöyle bir ölçelim. 23 santim görmüş olduğunuz gibi boyu. Enini de bir ölçelim. 21 santimde eni. Orta kalınlıkta ipim, 4 milim tığım. Bu ilk başta zincir çekerek yaptığımız için zincirimizi beremizin alın gelen yeri sıkı olmaması için yumuşak bir zincir çekin. Biraz gevşek olsun. Toplamda ben 65 tane zincir çektim. İpiniz ince veya daha kalın bir iple yapıyorsanız santimle ölçerek yapın. Şöyle 65 zincirimi ben sizler için ölçtüm. 45 santim. Evet, 45 santim zincirimizi çektikten sonra ilk baştaki zincirime birleştiriyorum. Bağlantımı yaptım. 1, 2, 2 zincir çektim. Her zincire ikili trabzan. Evet, bu şekil her zincire ikili trabzan olarak devam ediyorum. Siz santimini ölçerseniz 75 zincirde olabilir, 85 zincirde, berelerde ölçüde değişebiliyor zincir sayısı. Benim tığım kalın, ipim orta kalınlıkta olduğu için santim olarak vermek istedim. Evet, lastik modelinde ilmek alıyoruz. Bir arka ilmekten, bir ön ilmekten örerek lastik modeline devam ediyoruz. Trabzanın aralarından geçerek örüyoruz. Dilerseniz çift lastik de yapabilirsiniz. İki önden, iki arkadan. Evet, bir ters bir düz lastik modelimiz bu şekil. Ön ilmeklerimi önden alarak, arka ilmeklerimi arkadan alarak 3. sıramı tamamlayacağım. Evet, arka ilmekten 2'de çıkıyorum. Ön ilmekten 2'de bu şekil lastik modelini sonuna geldim. Toplamda 3 sıra. 2 tane zincir, hemen dibine ikili trabzan, yandaki tepeye ikili trabzan, yandaki tepeye ikili trabzan, toplamda 3 tane yaptım. Zinciri başlarda saymıyoruz. Bir tane zincir, arada boşluk bırakıyoruz. Yan yana 3 tane ikili trabzan, bir zincir, bir boşluk, diğerine geçiyoruz. Yan yana 3 tane ikili trabzan. Aralarda da birer zincir. Lastik modelimizden de birer tane boşluk bırakıyoruz. Evet, bu şekil modelimizin ilk sırası görmüş olduğunuz gibi kolay bir model. Herkes yapabilir. Evet, sırayı tamamladım. Bir zincir, baştakine bağlantımı yapıp iki zincir hemen dibine yapıyoruz trabzanımızı. Toplamda 3 tane trabzan örüyoruz yan yana. Bir zincir, diğer üçlü trabzanın tepelerine 3 tane trabzan yapıyoruz. İlk sıramızın tekrarı. Birinci sırada ne yaptıysak bu sırada da aynısını yapıyoruz. Aralarda birer tane zincir çekiyoruz. 3 tane trabzan yan yana. Evet, burayı biraz hızlı gösterdim. Çünkü sıranın tekrarı. 2 de çıkıyoruz yan yana 3 tane, her tepeye bir tane trabzan, bir zincir. Evet, sıramın sonuna geldim. Bir tane zincir, baştakine bağlantımı yaptım. Şimdi diğer rengime geçiyorum.
Şöyle gizleyeyim, sıktırayım beyazı da. Bir tane zincirle sabitledim. Hemen dibine bir tane sık iğne. Tığa iki defa doluyoruz burada. İlk yaptığımız o bir zincir çektiğimiz yere şöyle alttan doğru batıp tığımızı geçirdik. İlmeğimizi aldık. 2 2 çıkıyoruz. 2 2 3'te çıktık. Şimdi 3 tane trabzan tepesi vardı. Birine sık iğne yaptık. Biri boş kalacak. Diğerine bir tane daha sık iğne. Bir zincirli yuvaya bir sık iğne. Diğer trabzanın tepesine de birinciye bir tane sık iğne. Toplamda 3 tane sık iğnemizi yaptık. Tığa 2 defa doladık. Birinci yuvanın o bir zincir çektiğimiz yere battık. 2 2 çıkarak 3'te çıkıyoruz. Ortadakini boş bırakıp diğer baştakine, yuvaya, ilk baştakine sık iğnelerimizi yaptık. Tığa iki defa doladık. Birinci yuvaya alttan böyle tığımızı geçirdik. 3'te çıkıyoruz trabzanımızı. Şura boş duracak. Diğerine bir tane sık iğne. Bir tane yuvaya, bir tane ilk baştaki trabzan tepesine. Modelimiz bu şekil. Devam ediyoruz. Tığa iki defa doladık. 2 2 ilmeklerimizi 3'te çıktık. Ortayı boş bırakıp sondakine bir sık iğne, bir yuvaya, bir baştakine. Tığa iki defa doladık. Görmüş olduğunuz gibi modelimiz o kadar kolay. Ne örmek istiyorsanız her modele yakışabilecek bir model. Hırkalar, yelekler, bereler, atkılar. Ne örmek istiyorsanız kolayca örebilirsiniz. Evet, sıra sonuna yaklaştık. 3'te çıktık. Bir tane sık iğne, bir tane yuvaya, bir tane trabzan tepesine. Tığa iki defa doladık. 3'te çıkıyoruz. Bir tane sık iğne, bir yuvaya, bir de ilk baştakine bağlantımızı yapıyoruz. Bir tane zincir. Evet, bu sıramızda her tepeye bir tane sık iğne.
Eğer modeli farklı bir şeyde kullanacaksanız ters dönebilirsiniz. Yani sona geldiğiniz zaman geriye dönebilirsiniz. İlla böyle yuvarlak bere şeklinde örgü örmenize gerek yok. Git gel sağa sola sağa sola bu model çok rahat örülüyor. Güzel de duruyor. Farklı şey örmek isteyenler için onu da söylemiş olayım. 2 zincir, hemen dibine ikili trabzan, yandaki sık iğneye ikili trabzan, yandakine. Evet, 3 tane oldu. Bir tane tepe boşluk bırakıp yan yana tekrar 3 tane sık iğne. Aralarda birer tane zincir, bir zincir boşluk bırakıp 3 tane trabzanımızı yapıyoruz. Modelimizin ikinciyi koyuyoruz. İlk baştaki yaptığımızın aynısı. Bir zincir, 3 tane ikili trabzan, yan yana 3 tane örüyoruz. Bir zincir, hep aralarda birer zincir. 3 tane trabzanımızdan sonra sona kadar bu şekil geliyoruz. Bir zincir çekip bağlantımızı yaptık. 2 zincir, tekrar her tepeye ikili trabzan. Bir zincir, diğer tepeye geçiyoruz. Evet, bu şekil bu sıramızı da tamamlayalım. Bir zincir çekip bağlantımızı yapıyoruz. Renkli ipimize geçtik. Dilerseniz burada farklı renkte kullanabilirsiniz. Bir sık iğne yaptıktan sonra tığa 2 defa doladık, 3'te çıktık. Bir tane boşluk bırakıp sondakine bir sık iğne, yuvaya, bir de ilk baştakine 3 tane sık iğne. Tığa 2 defa doladık. İlmeklerimizi 3'te çıkarken 2 2 alıyoruz. 3 tane sık iğnemizi yaptıktan sonra tığa 2 defa doluyoruz. 3'te çıktık. Bir tane sık iğne, bir yuvaya, bir de ilk baştakine. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok da güzel duruyor. Tığa 2 defa dolayıp üçlü yaptığımız trabzanımızı birazcık bol yapıyoruz. Model kendini germesin, sıkı durmasın diye.
Evet, şöyle ben biraz çoğalttım. Şimdi eksiltmeyi göstereceğim. 1, 2. Hepsini kapatıyoruz. 1, 2. Hepsini kapatıyoruz. 1, 2. Topluyoruz. Bu sırada eksiltme yapıyoruz. Model bittikten sonra bir sıra sık iğne sırasıydı. O sırada eksiltme yapıyorum. Evet, şapkanın orta yerini nasıl kapattım onu da göstermek için burayı göstermek istedim. Şimdi bu sıramızda 3 tane trabzan, bir zincir, eksiltme yapmıyoruz burada. Bir zincir, 3 tane trabzan. Yine aralarda birer tane boşluk bırakıyoruz. Evet, sıra sonuna geldik. Bağlantımızı yaptık. Bu sıranın aynısı 3 tane trabzan, bir zincir. Bunu da tamamlayalım. Sayımız yarıya düştü zaten. Pembede eksiltmemizi yapmıştık. Tekrar bunun tepesine modeli yaptıktan sonra sık iğne sırasında eksiltmemizi yapacağız. Bir zincir, 3 trabzan. Bağlantımızı yapıp renkli ipimize geçebiliriz. Bir zincir, hemen dibine bir sık iğne. Tığa 2 defa doladık. 2 2 alarak 3'te çıktık. Bir sık iğne, bir yuvaya, bir trabzan tepesine. Modelimiz aynı devam ediyor. Bu sırada da eksiltmemiz yok. Modelimiz bittikten sonra bunun tepesine sık iğne gideceğimiz sırada tekrar eksiltmemizi yapacağız. Evet, bir zincir çekip başlıyoruz. 2 tane aldık, yan yana topluyoruz. 1, 2 kapatıyoruz. 1, 2 kapatıyoruz. 1, 2 kapatıyoruz. Eksiltmemiz bu şekil. Evet, başa kadar geldik. Şimdi burada ipimizi kesebiliriz. Biraz da iğne ile toplayacağız artık ortasını. İğneyi geçeceğimiz yerler bu şekil. Gördüğünüz gibi boşluklar var oralarda. Her sık iğne tepesinden böyle bu şekil geçerek büzdüreceğiz artık ortayı.
Şimdi bir sağdan bir soldan hemen hemen her aradan geçerek sağlamlaştırıyoruz. Evet, berenin tepesini de büzmek bu kadar kolay. Modelin renkli yerinde eksiltme yaptığımız için belli olmadı. Eğer bu modelden yapacaksanız siz de modeli bitirdikten sonraki sık iğne sırasında eksiltmenizi yapabilirsiniz. Beyaz ipimizi de şöyle bir sağlamlaştırdıktan sonra kesebiliriz. Evet, tersi de bu şekil. Şimdi lastiğin üzerine böyle geri geri gelerek iki tane trabzan atlayıp kenar oyası yapmak istedim. Biraz uzatıyoruz. İki trabzan geriye batıp bildiğin sık iğne. Terse doğru gittiğimiz için bu şekil oluyor. Evet, yapmak isteyenler, ilk yapacak olanlar biraz zorlanabilir. Sonra kolayınıza gelir. Yapımı çok kolay. El alıştıktan sonra terse de kolay örülüyor. Şimdi şöyle iki renkten de çok büyük olmayacak şekilde pomponlar yaptım. Orta deliğin bir tarafından beyazı, bir tarafından da pembeyi geçirdim. Ortası birleşmiş oldu. Ters tarafından da sıkıca tüğüm atıp sabitledim onu oraya. Dilerseniz hazır pomponlardan da takabilirsiniz. Dilerseniz karışık yapın ya da böyle iki rengi ayrı ayrı yapıp birleştirebilirsiniz. Evet, beremiz bu kadar ve bitti. İnşallah beğenmişsinizdir. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Teşekkürler şimdiden izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.